Allah siz de, Eyvallah biz de. siz nasılsınız? Evet evet. Siz de. Siz de. evet, evet. Son Son biz konuşsaydık. Merhaba demeye geldi. Evet. ya e, bir, özel bir ricam olacak. Bir set çalışanımızı kaybetmişiz. Onun haberini aldım da. Biraz keyfimiz kaçık. Bu akşam müsaade Başınız müsaade olur mu? Çok Başınız teşekkür sağ ederim kardeşim. Çok kardeşim. Çok sağ sağ, sağ. sağ. ol. E, Eyvallah. Eyvallah. Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangı'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk kaç beder ki yer, öyle bir geçer zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilerinden sonra. Barış Ardunç ilə oynadığı Kiralık Kaşıkta oyunçunun məskil hayatında adətən bir dönəmçi oldu. Sangor Romantik Komedi ilə qazandığı ünün fərqli bir türü dizidə davam etdirmə qərarı aldı. BluTV-də çəkilən Türkiyənin ilk vampir disidində yaşamayanlarda Kerem Bürsin, Burkan Sokullu ilə baş rollərində oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star Tv'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.